Günlük geliyor balıklar taze. Çek. Abim her gün sabah arabamız denizden geliyor. Günlük taze hamsi, sardalya, istavrit, çinekop, uskumru, palamut, çupra, levrek. Bu sene balık bol. Balıklar da çok güzel, yağlı, lezzetli. Fiyatlar uygun. yirmi liradan başlıyor balık. on beş yirmi liradan başlıyor. otuz lira, otuz beş liraya kadar gidiyor. Balık pişiyor. Az oluyor.
Mustafa abiden al parası.
Tam şuradan gitme su saç. Al buyur. Şimdi sen, sen benim numarayı ver arasını ver. He.
Şimdi kameranın önünde kaça verecek bunu? Buçuk kilo alacağım ben anlamadım.
Balıklar çok Keseceğiz galiba. Evet. Sevgili Tuna İşleyen Balık Pazarı'na hoş geldiniz öncelikle. Yine hamsi, sardalya, istavrit, e, uskumru, çupra, levrek, palamut. Balıklarımız taze. Hatta müşterilere de sorabilir misiniz memnuniyetten dolayı? Sen Rast gelsin serbest.
Güzel, hoşumuza gitti.
Fiyatlar ay, hamsi sardalya otuz lira civarında. Bugün biraz pahalı. Pahalı derken havalar estiği zaman balık az çıkıyor. Ee, uskumru var otuz.
Reklam olarak da.
Çupra, levrek altmış, çinekop var elli lira, istavrit var yirmi beş lira, somon var yetmiş lira, palamut var tane otuz, çift elli lira.